Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz. İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz Rıdvan Bey. Şimdi sohbete geçmeden sizi bir tanıyalım, bir de sektördeki hikayenizi bir dinleyelim.
Tabii ki. Ben Rıdvan Güvenç, yaşım otuz beş. iki bin on üç yılından beri bu sektörün içindeyim.
Hı hı. Nasıl başladı hikayeniz?
Ee,
Babayla herhalde bir inşaatla, yapsatla mı başladı?
evet, iki bin on üç yılında babayla beraber sektöre başladı. iki bin on üç yılından iki bin yirmi yılına kadar babayla beraberdik. Yapsat yaptık. Ufaktan o zamanlar yine emlak sektörünün içindeydim. iki bin yirmi yılında ofisi tamamen, yani Güvenç Emlak İnşaatı olarak olan ofisimizi Rıdvan Güvenç Gayrimenkul olarak devraldık.
Evet.
iki bin yirmi yılından iki bin yirmi beş yılına kadar son beş yıldır Rıdvan Güvenç Gayrimenkul olarak Ereğli halkına hitap ediyoruz.
Bu süreç nasıl geçti sizin için? Memnun musunuz gayrimenkul sektöründe?
Gayrimenkul sektöründen memnunum gayet. Herhangi bir yani bir şeyimiz yok açıkçası.
Olumsuz bir şey yaşamadık.
Olumsuz bir yönümüz yok.
Evet.
Yani piyasanın verdiği şartlara el vererekten devam etmeye çalışıyoruz. Öyle söyleyeyim ben size.
Ne var elinizde müşterilerinize sunduğunuz portföy olarak?
Müşterilerimize sunduğumuz portföy olarak ağırlıkla da-, daire olarak çalışıyorum. Daire, dükkan olarak çalışıyorum. Yani Ereğli, Ereğli üzerine hitap edecek şekilde ne kadar daire varsa elimizde hepsi mevcuttur.
Nasıl ulaşıyorsunuz bu dairelere ya da insanlar mı size ulaşıyorlar? Müteahhitlerle çalışıyor musunuz?
Müteahhitlerle çalıştığımız üç dört tane müteahhitimiz var beraber çalıştığımız. Haricinde vatandaşlarımız hem sosyal medyadan hem, e, şeyden, normal sayfalardan ulaşım sağlıyorlar telefon numarasıyla.
Normal telefon. Tamam. Ee, yerine götürüp önce bir gösteriyor musunuz? Hani izlenim açısından, müşteriye güven açısından.
Şimdi dairelerimize şöyle bir çalışmamız olduğumuz için drone çekimi ve fotoğraf çekimlerini yaptırdığımız için müşterilerimiz ilk başta zaten drone çekimini izliyor.
Burada dijital ortamlarda herhalde gösteriyorsunuz.
Dijital ortam olarak evet iz-, izletiyoruz. Ardından zaten müşterimizi evimize götürüp baktıktan sonra ona göre devam ediyoruz.
Alıcıyla satıcıyı bir araya getiriyor musunuz?
Alıcıyla satıcı bir araya geliyor. Şeffaf bir şekilde pazarlığımızı yapıyoruz.
Güzel. Bu evrak koşturmaları size mi ait?
Bütün her şey bize ait. Yani ilk başladığımız andan itibaren misal daire bize geldiğinde müşterimizin yetki sözleşmesini alıyoruz. Ardından tapusunu alıyoruz. Tapusuyla beraber belediyeden rayiç bedelini almaya çalışıyoruz. Rayiç aldığımızda herhangi bir borcun olup olmadığını öğreniyoruz. Her şeyi şeffaf dosyamıza koyup bekletiyoruz.
Ee, yoğunluk Ereğli'de çalışıyorsunuz? Böyle farklı lokasyonlarda yerler var.
Çoğunluğum Ereğli kısmında. Yani Konya Karaman olarak da devam ediyorum ama çoğunluk Ereğli.
Sizde anladığım kadarıyla böyle yıllık kiralama sistemi de var.
Evet, yıllık kiralama yapıyoruz. Ee, atıyorum bugünden itibaren verdiğimiz dairemizi önümüzdeki yıl bu zamana kadar sözleşmemizi yapmış oluyoruz.
Biraz köylerden göç var mı ilçeye?
Köylerden fazlasıyla göç var. Eskiden yani çok fazla olmazdı ama son zamanlarda baya baya şu an ağırlıklı zaten köylerden gelen insanlarımıza daire veriyoruz.
Güzel. Nerelere üyeliklerimiz var?
Hepsi emlak ve sahibinden nokta com'a üyeliğimiz var şu anda.
Buradan da girip bakabilirler vatandaşlarımız.
Tabii ki oradan da girip inceleyebiliyorlar.
Tamam.
Şimdi sizin sektörde güven önemli dedik. Ee, tamam, siz her şeyinizi yaptınız ama şu resmi evraklarınızla ilgili biraz bahsedin. Bir de merdiven altı biraz can sıkıcı bir durum herhalde.
Merdiven altı bayağı bir can sıkıcı. Resmi evraklarımızın hepsi tam. Taşınmaz ticari, taşınmaz ticari belgesinden, işte seviye beş belgesinden, yetki belgesine kadar evraklarımızın hepsi tam. Vergi levhamız dahil. Hani hiçbir eksik evrağımız yok. Ama merdiven altı insanlarımız çok fazlasıyla olduğumuz için mücadele etmeye çalışıyoruz ama mücadelemiz çok zor.
Evet. Vatandaşımızı uyaralım, dikkat etsinler. Sizin gibi kurumsal çalışan, belgeleri olan, çevrelerine sorup araştırsınlar vatandaşımız, canları yanmasın, değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle öyle.
Yani.
Yani çünkü herhangi bir olumsuz bir durum olduğunda muhatap olabileceği kimse yok. Veyahut da mahkemeye düştüğünde karşı taraftan emlakçı olarak hitap edebilecek kimsesi yok. Yani o yüzden bence gayrimenkul danışmanıyla çalışması daha mantıklı.
Evet. Buna dikkat etsin. Sizin ileri dönük Ar Ge planlarınızda neler var? Büyüme hedefleriniz?
İleriye dönük belirli bir süre daha Ereğli hudutlarına devam edeceğim. Ama sonrasında inşallah Allah kısmet ederse Eskişehir tarafında bir şubemiz olacak.
Bir ofis düşünüyoruz.
Evet.
Peki, hayırlısı olsun. Allah yardımcınız olsun diyelim.
İnşallah.
Şimdi sizi tercih eden vatandaşlarımıza neler söylemek istersiniz?
Bizi tercih eden vatandaşlarımıza yani şunu söyleyeyim ben. Her şeyden önce güven gelir ve güveni sağladığımızı eminiz bu konuda. Yani şeffaf bir şekilde alıcı ve satıcıyla karşı karşıya getirdiğimiz için aradaki her şey açık açık konuşulduğu için bizi tercih etmelerini te- şey yaparız. Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür edelim o zaman. Peki, ağzınıza sağlık. Çalışanlarınızda size başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
İlerleyen zamanda markanızın o büyüme adımlarında tekrar görüşmek dileğiyle.
İnşallah.
Ağzınıza sağlık. Sağ olun.